Yatırım Odaklı Podcast'a hoş geldin. Ben Güzem Yılmaz Ertem. Bu bölümde yatırım yaparken sektör analizi yapmanın önemini konuşacağız. Konuğumuz Y R C G Danışmanlık Yönetici Ortağı Emrah Gürelli. Emrah, hoş geldin.
Merhaba Güzem.
Emrah, çoğumuz endekse değil hisseye yatırım yap sözünü duymuşuzdur. Sence bu doğru bir slogan mı?
Evet, çok doğru bir slogan. Ee, ama tabii şu var, yani biliyorsun e, hisse senedi seçimde temel analizde belli aşamalar var. İlk önce tabii işte makroekonomik durumu ya da genel ekonominin durumunu bir e, bilmen lazım ya da kafanda oturtman lazım. Örneğin iki bin yirmi beş nasıl bir yıl olacak? Ekonomi iki bin yirmi dörtten daha iyi büyüyebilir mi vesaire ve bir sürü şey, işte Türk lirası ne kadar stabilize gider, böyle bu sorular. Bu soruların cevabını verdikten sonra işte o sektörel analiz kısmına geliyorsun. Çünkü o genel ekonomik durumdan yola çıkarak işte hangi sektörlerin öne çıkabileceğini oradan zaten e, bulursun.
Emrah'a çok teşekkür ediyoruz. Yatırım Odaklı Podcast'in bu bölümünde Emrah Gürelli ile beraber yatırımda sektör analizi yapmanın önemini konuştuk. Podcast'in tamamını tüm podcast platformlarından dinleyebilirsin.